Merhaba arkadaşlar, Donanım T V'ye tekrar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soranlar varsa ben de gayet iyi ve bomba gibiyim. Bu videonun konusunu hemen söyleyeyim arkadaşlar. Oyunlardaki ayarlardır. Yani nedir bunlar? Low, medium, high, very high, ultra ayarlardır arkadaşlar. Ve bazılarımız, oyunculardan bahsediyorum. Buna ben de dahilim belki. Hepimizde, herkeste bir böyle nasıl söyleyeyim ayarları fulleme merakı var. Bunu biliyorsunuz, siz de farkındasınız kendinizde. Bunun ne kadar gerekli olduğunu ya da olmadığını, bütçeye ne kadar zarar verdiğini hep birlikte videolarla izleyerek görelim istiyorum ve tartışalım istiyorum kısaca. Şu anda yine Nvidia kanadından konuşacağım ben bu konuyu. bin seksen p bir monitörünüz var ki birçoğumuzun evinde hala bin seksen p monitör bulunmakta. iki K veya dört K monitörler halen birçok insan için hayalden öteye geçemiyor maalesef fiyatlarından ötürü. Umarım bir gün fiyatları düşer ve bin seksen p monitörler de ortalıktan tamamen kalkar. Tabii zor bir ihtimal. bin seksen p monitörünüz varken bin seksen p oyun oynarsınız. Bu da ne demektir? Nvidia kanadında G T X bin elli Ti veya bin elli ekran kartı işinizi gayet iyi görecektir arkadaşlar. Tabii ki altmış F P S takıntınız yoksa. Şimdi şöyle söyleyelim. bin seksen Ti kartın fiyatı nedir şu anda? Yaklaşık bin yüz ile bin iki yüz T L arasında gidip gelmekte. Tabii ki markasına göre değişiyor bu. Bu ekran kartını alarak hemen hemen bütün oyunları medium, high ayarlarda, hatta bazen ultra'ya da çıkarak oyunları rahatlıkla bin seksen p'de oynayabilirsiniz Full H D çözünürlükte. Bunun yerine gidip G T X bin altmış üç gigabayt ya da altı gigabayt bir ekran kartı alarak da aynı şekilde bin seksen p'de oyununuzu oynayabilirsiniz. Tabii G T X bin altmış altı gigabayt ekran kartıyla ultra ayarlarda rahatlıkla şu anki bütün oyunları oynayabiliyorsunuz. Ama bu dediğimizi G T X bin elli veya bin elli Ti'de yapamamaktasınız arkadaşlar. Yani bütün ayarları ultraya çekip F X A A'dır, işte M S A A'dır filan bunları sona dayayamıyorsunuz maalesef. Bu kartların kapasitesi çünkü bu kadardır. Bütün bunların dışında oyunun ayarları var arkadaşlar. Low, medium, işte high, very high, ultra dediğimiz. Peki low ile ultra arasında ne kadar fark var? Bunu hiç düşündünüz mü? Ben geçenlerde gerçekten ultra ve low ayarın arasında ne kadar bir fark olabilir arkadaş? Yani ultra ayar bize neyi sunuyor? Bunu gerçekten çok merak ettim ve birçok oyunu bu şekilde denedim. Şunu söyleyeyim size, hemen hemen hiçbir fark yok.
Fark yok mu? Yani illaki var ama çok ince detaylar da var arkadaşlar. Yani bu detayları da nasıl söyleyeyim size? Hızlı, aksiyon dolu bir oyun oynarken gerçekten fark etmeniz çok zor. Tam bir grafik delisi olmanız lazım bu farklılıkları fark edebilmek için. Ha diyeceksiniz ki yok canım o kadar da değil, illaki farkı vardır, ben fark ederim diyeceksiniz. Yani şöyle söyleyelim, low'la ultra arasında tamam kabul ediyorum. Ancak bir medium'la high arasında ya da medium'la ultra arasında veya high ayarla very high ultra arasında hemen hemen hiçbir fark yok. Bu yüzden birçoğumuz gidip G T X bin elli Ti almamız gerekirken gidiyoruz G T X bin altmış ya da bin yetmiş gibi kartları bin seksen p monitörümüz olduğu halde almaya gayret ediyoruz. Gerçekten büyük hata yapıyoruz. Bunun farkına siz de varacaksınız. Videoyu izliyorsunuz zaten şu anda. Tamamen bütçemize zarar verdiğimiz bir olaydır bu. G T X bin elli Ti'nin fiyatı dediğimiz gibi bin iki yüz T L civarında en fazla. G T X bin altmış altı gigabayt bir ekran kartının fiyatı da şu anda son zamlardan sonra iki bin liranın üzerinde arkadaşlar. Yani sekiz yüz dokuz yüz liralık bir fark için iki x aç-, açacağınız atıyorum M S A A'yı sekiz x açmanın bir mantığı var mı sizce? Mantığı varsa siz de gidip G T X bin altmış ya da bin yetmiş ekran kartlarını tercih edebilirsiniz ama şöyle bir düşündüğünüzde, gerçekten incelediğinizde bunun sadece bir pazarlama aracı olduğunun siz de gayet iyi farkına varacaksınız. Kanalımızın sloganı dediğimiz gibi bütçesi kısıtlı arkadaşlara donanım tavsiyesi vermek. Bu yüzden bu konuya da değinmek istedim. Siz de diyorum ya, şöyle bir düşünün. Olmadı bilgisayarınızda oyunları açın. Low ayarda oynayın. Medium, işte high, very high, ultra ayarlarda tek tek açıp deneyin üşenmeden ne kadar fark olduğunu siz de bir izleyin görün bakalım diyorum. Arkadaşlar dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi hepimizde bu F P S takıntısı, ultrada oyun açma takıntısı maalesef var. İnsan nefsini bir türlü frenlemek mümkün olmuyor. O yüzden siz de geç olmadan, paranızı sokağa atmadan umarım farkına varırsınız diyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklayın. Kanala abone değilseniz abone olun ki size desteğimizi sonuna kadar sürdürebilelim arkadaşlar. Hoşça kalın.